Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Ahmet Karaduman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gene on beş yirmi günlük yemlerini getirttirdim arkadaşlar düvelerin. Ya Ramazan'da kestirecektik. Eti baskıladılar. Et düşmeye başladı arkadaşlar. Beslemeye devam yani. Ramazan bitene kadar beslemeyi düşünüyorum daha bunları. Kurbanlık için bakmaya gelmişlerdi bunlara. yüz kırkar bin lira demiştim. Geri bir hafta sonra aradılar. yüz otuz dokuz ara hepsini alacak dediler. Bu sefer ben de şuna baktırdım. Gebe çıkınca bunu buraya aldık. Bunu ayırdık. Bu bizim kurbanlığımızdı. Gebe çıkınca vazgeçtik bundan işte. Şu hayvanı seçtik kurbanlık şimdi. Geriye sekiz tane hayvan kaldı. İkisi şu. İkisi de şu arkadaşlar. Bir de şu dörtlü grup. Bunlara yüz otuz beş lira verdi üst üste. Vermedim. yüz otuz yedi buçuk dedim ben de. Ha, geri gelir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Gelirse bu sefer vereceğim. Çünkü yem fiyat maliyetini çıktıktan sonra gene benim aylığım asgari ücreti düşmüyor. Buna da şükür yani. Ben riske girmesini hiç sevmem. Ufak bir kar gördüm müydü gözünün yaşına bakmam, veririm hayvan hemen. Yani ilk bu işe başlamamıza rağmen güzel para bırakacak gibi duruyor hayvanlar arkadaşlar, çok şükür. Biraz kafam rahat etti o yönden ya. Şu an zaten beş yüz seksen liraya kesecek olan var bunları. Yağlı kesim o da arkadaşlar. Ama biraz daha dolmasını bekleyeceğim bunların. Duruma göre bakacağız. Biraz daha besleyelim diyorum. Şöyle bir ay, bir buçuk ay daha. Olmazsa biz satarız kurbanda. Bu sene kurbanlıklar dört yüzü düşmez canlı kilo diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizce nasıl olur, yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Bu sütün ineğine gelelim arkadaşlar. Bunu on altı litre süt var dediler. Aldık geldik. Daha sekiz kilo süt sağmadım diyebilirim günlük. İlk getirdiğimizde zaten hiç süt vermedi. Stres yapar bilmem neyi dediler. Sonra neyse bir hafta geçti. Gene bir şey yok, aynı. Sütte değişim yok yani. beş kilo, altı kilo, yedi kilo. Gene aradık. Hayvana dedi ne yedireyim dedi. Hayvana besiyemi yedireyim dedim ben de. dört kilo besiyem, bir kilo arpa günlük, beş kilo toplam kesif yem. Ya dedi hayvanı besiye mi çaktın da besiye mi vereyim dedi. Tabii süt yapmaz ete verir dedi. E neyi verek dedim. İşte şu yemleri söyledi, gösterim. Kendi bu yemden besliymiş. Burada bir torba mısır sılajı aldık. Bir torba bulgur unu al dediler. Bulgur unu aldık. Bu da zaten Firuze süt yemi on dokuz protein. Şu yemden beslediğini söyledi adam. Şu an bugün de bu rasyona tam geçirdim hayvanı. Bu rasyondan besliyorum günlük. Bakalım arkadaşlar süt durumu değişecek mi? Ben çok da değişeceğini zannetmiyorum. Çünkü benim önceki sattığım inek en son günlük kaç kilo veriyordu ya? on dört kilo süt veriyordu arkadaşlar Holstein. Yani ona da altı kilo süt yemi, iki kilo arpa veriyordum. Toplam sekiz kilo yem veriyordum. Hayvan da zaten cüsseliydi. altı yüz kilo gelirdi. Ve onun sütünü kurutmaya çalıştık. Besi yemine döndürdük onu. Tam tersi altı kilo besi yemi, iki kilo arpa. Pardon, beş kilo besi yemi, üç kilo arpaya çıktım ben o süt ineğinin yemine, Holstein'i sattığımız ineğe. Hayvan gene aynı sütü verdi arkadaşlar. Aynı sütü verince dedim demek ki ne süt yemi müt yemi boşmuş dedim yani ben böyle beslerim bundan sonra. Buna da işte dört kilo besi yem, bir kilo arpa verdim, süt vermedi. Bakak bakalım onun dediği gibi yapak bakalım. Yani kardeşim neyse onu söyle, on kiloyu son kilo da yüz otuz beş lira para verdik arkadaşlar şu hayvana.
yüz otuz beşe yüz liraya böyle bir inek alıp tohum attırsaydık. Yani otuz beş liraya da zaten bir tane buzağı ederdi arkadaşlar. İşin açığını konuşmak gerekirse sanki gene kandırıldık gibime geliyor. Neyse, sağlık olsun. Yani inek alacak arkadaşlar, özellikle sağıma katılırsa sütlü inek isteyen arkadaşlar daha iyi olur yani. Şu benim arkadaşımmış, eşim dostummuş. Geç kardeşim sen onları. Millet kim kimi kandırırsa bu devirde. Ben öyle gördüm yani milleti. yüz otuz beş lira eder mi bu hayvan? Benim gözümde etmez. yüz yirmi yüz yirmi beş lira eder ama. dört yüz elli kilo bandında bir inek arkadaşlar. Neyse, bunu da tecrübe edinmiş olduk. Böyle öğrenmiş olduk yani. Benim süt ineğine de ihtiyacım yok aslında. Evdekilerin zoruyla alıyorum ben süt ineğini. Yoksa benim işim besi kardeşim. Hayvanın yemini dökeceksin önüne. İyi biçip yatacak, seyredeceksin etlenmesini. Maşallah güzel de dolmuş bizim kurbanlık. Bakın şöyle göstereyim, bayağı bir dolmuş. Daha bu kadar daha dolardı bu hayvan da. Buraya bağlı sistem aldığımızda hayvanlar üç dört gün verdiğim rasyonun yarısını zor yedi arkadaşlar. Geri buraya aldık, kendini toparlayana kadar zaten gene yemediler. İç dış parazitini attım şimdi. Şimdi mükemmel yemiyor arkadaşlar hayvanlar. Gene yemeye başladı. Ben de veriyorum yemi, ver ha. Yani verdiğimiz bizim olur. Yediği bizim olur hayvanın. İçinde temizlettik. Yediği yarıyor hayvan arkadaşlar. Vitamin bolusunu da attırdım. dokuz kilo kesif yeme çıkacağım bunları. Ramazan'ın on beşinden sonra zaten piyasa yavaş yavaş belli olmaya başlar. Yukarı doğru gider fiyatlar diye düşünüyorum. Yani besi yeminin torbası sekiz yüz lira olmuş arkadaşlar. sekiz yüz de öbürü de arpası de o da ondan aşağı değil. Yani bu fiyatlarda zaten şunları kurbana beslediğimi farz edeyim. Mesela en kötü şu en ufakları diyeyim yani kötü derken. Şu belki kurban olmaz, bunu geçelim. Şu olur ama. Bunu olur dediler çünkü. Şu hayvan beş yüz kilo gelsin kurbanda. dört yüz kilo olsun kesim iki yüz milyar para arkadaşlar. Güzel para bırakacak arkadaşlar eğer öyle yaparsan. Ama altını temizlemek çok sıkıntı oluyor. Bak burada doldu. Şu şekilde göstereyim. Bura bayağı bir doldu.
Buraya kepçeyle aldıracak. Mecbur. Yoksa burayı temizlemek benim için ölüm olacak. Hiç temizlemezsen de olmaz. Hayvan sıkıntıya girer. Bakacak arkadaşlar. Gönül kârda gezer. Hakkımızda hayırlısı olsun yani. Şu an beslemeye devam bu hayvanları. Ama Ramazan'da kestiririk. Ama kurbana beslerik. Şu an çok kararsızım yani. yüz otuz beşere de verseydim kalanı gene güzel kar bırakıyordu arkadaşlar. Zaten yüz otuz beşe verdim. Bunlardan kazanacaktım. Şu zaten kurbanlık. Ekstra bundan kazanacağım. Zaten şunun gibi düvelere yedi aylık gebe diyelim buna. yüz seksen iki yüz lira istiyorlar arkadaşlar. Şu hayvanın güzelliğine bakın şöyle. Bunun rasyonunu da düşürdüm arkadaşlar. Bu da besideydi. Yoncayı tamamen kes dediler. Yonca verme dediler. Yoncayı vermiyorum buna. Sadece saman yemini de, iç yemini de beş kiloya düşürdüm, kesif yemini. Bu şekilde beslemeye devam. Adam diyor emekli oldum diyor arkadaşlar. on tane inek alacağım. Yani köyde bakacağım diyor. Lan emekli paranı ye, keyfine bak oğlum. on tane ineğine ne işin var senin? Ben kendi şahsi fikrime konuşum. Ben şu an emekli olum arkadaşlar. Kesinlikle ben bu işle uğraşmam kardeşim. Allah'a şükrederim. Dama çıkar kuş uçururum sabahtan akşama kadar. Yeter derim yani. Allah bin bereket versin derim. Hiç uğraşmam ben böyle. Adam emekli olmuş on tane inek alıp başına belayı satın alacak arkadaşlar. Lan kardeşim ben bir tane süt ineğim var şurada. Yemin ediyorum bakımı abartısız yarım saat kırk beş dakika sürüyor. Şunların bakımı arkadaşlar, yemleri hazır. Bakın akşam yemlerini şu şekilde. Şu iki torba yem. Şu grubun. Şu iki torba da bu grubun arkadaşlar. Geliyorum saat akşam beşte. Önce şurayı tertemiz edip bunların yemini döktüğüm zaman bunlar bir yandan yemini yiyor, dağılıyor şuralara. Bunları toparlıyorum güzelce geri önüne. Yani bir yandan da burada makinaya sıra sıra geri yemlerini atıyorum. Sabah yemlerini hazır ediyorum bu şekilde, yani aynısı gibi. Yani iki saat burada hem bunların yem yemesini takip ediyorum hem de yemini hazır ediyorum arkadaşlar.
Yani iki saat işim var şurada arkadaşlar. Besi işi en iyisi besi işi arkadaşlar. Alırken kazanacaksın ama malı güzel alacaksın. Uygun alacaksın. Yani yemini de önceden tedarik edersen kazanmama şansın yok arkadaşlar besi işinde. Ama süt ineğinde lan bir tane ineğimiz vardı. otuz beş kırk litre sütü vardı. Yemin ediyorum daha süt parasını alamadık. Sütçüye on altı liradan süt verdik. Onun parasını da alamadık. Daha bize borçlu arkadaşlar. Yani bir milyar küsür. Ben aramaya utanıyorum arkadaşlar onun, onun için. Yani aradığımda en ufak ileri geri laf konuşsa yani benim de kafa tez. Ne gereği var diyorum yani bir, bir milyar için, bir buçuk için kimseye sıkıntıya soktuğuma değmez. Kendi başımı belaya soktuğuma değmez. Durum bu şekilde arkadaşlar. Süt ineğinin hem karnını çekmek zor, hem süt. O zaman ben iki üç ay önce on altı liradan veriyordum. E, yemin kilosu da on altı, sütün kilosu da on altı. Ne kazanacağım? Bakması zor. Süt sağımı zor. Memesinde süt kaldı mıydı? Mastitis sıkıntısı var. Bir mastitis olduğu zaman zaten en büyük problem meme kör olur bilmem. Yani süt ineği benim işim değil kardeşim. Ya angus olacak bana, sütü buzağısına yetse yeter. Şu hayvanı da bir daha kontrol ettirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu hayvana baktırmayı düşünüyorum. Bunun karnı da bayağı bir çıktı. Şu şekilde. Yani yemden önce de aynı. Yem yedikten sonra bir tık daha büyüyor arkadaşlar. Bu da gebe ise zaten benim Esat'tan yani güzel para kazanmış olacağım bu işten. Satarım arkadaşlar gebe düve olarak. Baksana çok güzel damızlık vasıflı hayvan. İnşallah bu da gebe çıkar yani. O zaman yedi tane mal kalır. yedi tane malı da her türlü satarık diye düşünüyorum. Şundan iki yüz elli kilo şu an et çıksın. beş yüz seksen lira, liraya kestirdiğim zaman yüz kırk küsür milyar tutuyor arkadaşlar. Sadece şu. Yani yalan söylemiyorum arkadaşlar. Adam yani lokantası varmış. Keser kardeşim et alacağına. beş yüz seksene keser adam. Yemek yapar şunu kasaptan alacağına direkt üreticiden alır. Mantıklı yani. Bunu gelip mezbaneye kestirsen kaç paraya keserler en baba? beş yüz. beş yüz liraya keserler arkadaşlar şu an.
Neyse, videoyu da fazla uzatmayalım. Eğer buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, görüş ve fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakalım bunların sonu ne olacak? Takipte kalın, hep beraber görelim arkadaşlar. Yeni başlayacak olan arkadaşlar özellikle takip etsin. Yani ben de şurada başlayalı altı ay oldu bu hayvanların bu ahıra gireli. altı ay oldu yani. Bizim de bir yıllık mazimiz var. İnşallah zarar etmeyiz. Fazla karda da gözümüz yok. Hakkımızda hayırlısı olsun. Gönlümüzü hoş edecek parayı kazanırsak yeter. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.